Sizler de evinizde doğal yöntemlerle tırnak mantarı, ayak mantarı gibi sorunlardan kurtulmak istiyorsanız bunun için en etkili yöntem karbonat. Şimdi bir yemek kaşığı ölçüsünde karbonata çaydanlıkta kaynatmış olduğum şöyle fokur fokur kaynatın suyu, bundan 4 yemek kaşığı ölçüsünde ekliyorum. Bu kürü düzenli olarak kullandığınız zaman da tırnaklardaki mantar enfeksiyonunda ciddi bir azalma olduğunu gözlemleyebilirsiniz. Şöyle bir makyaj pamuğu olabilir, kulak çöpü olabilir. Bununla tırnaklarınıza tek tek uygulama yapın. Bu şekilde sanki oje sürer gibi sürün ve tırnak altlarına da sürün arkadaşlar. 30 dakika kadar böyle bekletiyorum. Bu işlemi haftada 2 kere 3 kere uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Mantar enfeksiyonundan kurtulmak için çok faydalı olacaktır. Parmak aralarında, ayak tabanında olabilir. Makyaj pamuğu yardımıyla komple ayaklarınıza topuk çatlağı varsa bu bölgelere de güzel bir uygulayın. Bu bölgelere limon uyguluyoruz. Ben şimdi tırnaklarıma uygun olacak şekilde baş parmak, tırnak, ayak tırnakları bunlara uygun olacak şekilde böyle kesiyorum, bunları hazırlıyorum. Ve daha sonrasında küçük bir parça, zaten yarım limon yeterli oluyor ilk uygulamada. Böyle küçük küçük kesin benim gibi ve arta kalan o küçük parçayı da ne yapıyoruz? Önce el tırnaklarımı güzel şöyle bir ovalıyorum. Bu şekilde karbonat sürmüştük ya, karbonatın üzerine. Daha sonrasında da ayağımın tabanına uyguluyorum. Komple topuklarıma uyguluyorum. Güzelce ova ova masaj yapıyorum ve ayak tırnaklarımın üzerine de bu şekilde limon dilimlerini yerleştiriyorum. Limon dilimlerine koyduğunuz zaman da bu şekilde bekletebildiğiniz kadar bekletin. Bu tarifi haftada 2 kere 3 kere uygulayabilirsiniz. Bu şekilde gece uygulayın, daha rahat olacaktır. Evet arkadaşlar, limonu da uyguladıktan sonra üzerinden limonları alın, ayağınızı ılık suyla yıkayın ve iyice parmak aralarına kadar kurulayın. Evet, benim tarifim bugünlük bu kadar arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.